Hepinize Darlık yolundan merhaba arkadaşlar. Murat, eşi, M T sıfır dokuz, RAYZR yüz yirmi beş ve ben Darlık yolundayız. Cumartesi günü hava güzeldi. Dedik ki birazcık çıkalım. Hava alalım, kendimize gel-, gelelim. Güzel bir gün. İyi yolculuklar. Murat uzadı. Tabii ya, uzarsın. Lakin buralara asfalt falan dökmüşler. Bu yol düzelmiş. Bayağı düzelmiş yani. İlk zaman böyle değildi. Çok kötüydü. Buraya ilk geldiğimde buralar hep kırık döküktü yani. Hatta hatırlarsanız dedim ki buna lan dedim, eğer darlık buysa ben gelmiyorum. Bu ne kadar kötü yol demiştim. Ama çok güzel yapmışlar yani.
Sana mı öyle geldi?
Ne kadar güzel lan.
Yeni asfalt atmışlar.
Yepyeni kanka, sıfır.
Ee, o yüzden birazcık basayım dedim, korkmuş amına koyayım.
Ha, ben de yeni gördüm. Ya, yenge mi korktu?
Ee,
Olmadı mı bir anda?
yok ulan
Bilmem, ben eliyle geliyorum. <laughs> Oo, güzel bir şeye geçti. Oho, ön kaldırdı. Kameraya yakalandı. Oo, viraja bak. Çok tatlı viraj. Adam viraj yaptı. Hakkını verelim virajın, hadi bakalım. otuzla girin diyor. Viraj yoğun diyor herhalde. Vay, burayı beceremem. Evet, aynen öyle. Ben burada demiştim ki darlık buysa ben gelmiyorum. Adamlar harika bir yol yapmışlar. Burada bir girdi çıktı var.
Evet, Darlık yolu daha kaliteli olmuş arkadaşlar. Hepinize <laughs> iyi yolculuklar, gerçekten daha kaliteli olmuş yani. O yukarıdaki asfalta bayıldım. Allah zeval vermesin. Çok temiz, çok güzel bir çıkış yapıyorum şu anda. Çok mutluyum. Yani renklerin ahenkliği, yolun güzelliği, asfaltın temizliği, bayıldım. Ya sonbahara bak ya. Ne kadar güzelsin ya. Abi ne kadar güzel olabilirsin ya. Ya içimde çocuklar zıplıyor şu anda ya. Ya şu tatlılığa, ormana bak ya. Vallahi değdi ya. Bütün yol çektiğim C R M'ye değdi ya. Oh. Ne kadar güzelsin Türkiye. Oho, burası bayağı keskinmiş. Halledebilir miyim? Biraz zor hallettim ama halledebildim. <laughs> Oğlum scooter lan, ne kadar güveneceğim bilmiyorum ki, lastikler kışlık lastik ama. Kanka bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. <laughs> İnek çıkabilir. Gerçek doğru doğru bir heykel. Doğru bir heykel dedim tabela. Evet, Zafer Akçay'ın merkezinden herkese merhaba arkadaşlar.